Mantığında duruyor ki.
Nasılsan kedim. Ya dediğim gibi dişiler kaybolmuş. Erkekler de yeni gelen dişilerle şey yapamadık
Hello guys.
Bu Türk.
pek.
Türk bu.
Kim bu? Hangisi lan?
Hello.
Ha.
Yani sesinden öyle anladım.
Yes, o biz zaten Türk
Short.
Şu, şu bir short girdi, gerisi midde kaldı. Ulan tecavüz ettiler abi.
<laughs> O lan.
Bıçak mı? Kim bıçak? Lan ne oldu oğlum?
<laughs> Bıçak.
Bıçak attım, bıçak attım abi.
Bir de adam varken ha, yanında adam varken bıçak.
Aynen. <laughs> Aynen abi. Lan kanka A W P atayım mı?
A W P mi?
Aha.
İyi at. Ben de sana şey atayım. Şunu atayım.
İstediğini at kanka.
Oğlum kim attı?
A P D S S alana kadar
Lan ne yapıyorsun alo? Adamı attınız A W P'yi.
Yok yok burada burada.
Yerde.
Ya da bunlar mid gelmez ya. <laughs>
Ben sana söyleyeyim.
B'de bence bunlar.
On çok iyi.
B'de.
Hmm.
Adam oradan gidince dedim ki kimse yoktur. B açıldı, giriyorlar.
yok.
Arka, arka, arkama, arkama kim bakacak?
Kanka kanka verme sakın A W P'yi.
Sen arkaya baksana.
Kanka sen. Bunlar alt tünele yakınlar B, B oynuyorlar.
Ya adam
Girdi. üç girdi. üç girdi. Lan öl lan.
vurdun onu Tunga. <laughs> Vurdun ona.
Aynen canı yok birisinin. Birisinin canı yok.
Lan tabancayla vurdum.
Sağda
Bekle beni bekle.
Lan bıçak.
Lan vur şunu.
Kanka şeyde havuz. Çok güzel. Diğerini tünelde bence.
bence arabada oldu.
Lan. Dua edin.
Geldi geldi.
Geldi.
Ağzına tüküreyim.
Aman kafam. A W P.
Umarım A W P'yi almaz diyeceğim.
Almadı.
Aldım.
Aldı.
Aldı mı?
<laughs>
Ya aman abi.
Long rush yapalım mı? Yok yok.
O.
Donk mu? İyi ben mid'e smoke atayım.
Long rush. Long rush, long rush.
El bomba tak. Longa gidenler.
Doğru diyor. Bu sefer alacağım abi.
Guys B.
It's long rush.
Rush B mi?
Tamam oğlum, adam girdi.
Lan
Abi öl ama ya. Headshot diyor, ölmüyor. Kafayı yiyeceğim. Going short.
Kanka onların hepsini öldürürsün, arkalarsın sen.
Short girdi ya.
Hmm.
Ha bomba girmemiş ki ama.
Bu B ne yapıyor? Neyse bir kişi aldık en azından.
Aldık mı? Tamam canım daha ne olsun.
Lan birinin de canı az ya.
Arkasına bak.
Vay e, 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 neyse ya.
El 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 el.
Etmeyeceğim. E, e. Yani zor tuttum <laughs> zor tuttum kendimi.
Adamın ismi ne?
Yes, but sometimes no.
Yok karşı.
Hentai.
Hentai
Amına. Yo yo karşının turuncusu.
Osmi yirmi iki.
Ne? Hangisi? Kamin mi? Ko
Jasmine yirmi iki.
He. <laughs> Aa, mi- ananı mitraş diyor mitraş diyor. O, lan A W P olsaydı delerdim hepsini.
Bence short gelecek çocuğa.
Ben B'de
Ya short girdi zaten.
Çocuğa ne
Mid girmedi.
Var var short var short var short.
geziyorsun orada çocuğa? Ben de orada ne geziyorsun çocuğa?
Bir şey demeyecek. Ne? Ya kanka bak. Oğlum bir A W P çekeyim. Sülaleni sikerim. Sağda.
Ama bir mermi gitseydi ya.
Lan yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Adam öleceğimi yanarak ölürüm ulan.
Hentai'nin ateşinde. Hentai'nin ateşinde yanarak öldü.
Abi para tuttu.
Hentai
Aha.
Oluyor bu.
Aha.
ikisi, ikisi de gitti.
Patladı. Patladı.
bir seksen bir doksan bir seksen bir doksan ne oldu?
Ne diyorum?
Ne ar ne namus, hiçbir şey kalmamış adamda.
Terbiyesiz.
Namusu sana mı soracağız aslanım?
Aba.
<laughs> Oğlum deprem mi oluyor lan? Ben artık her titreme hissettiğimde deprem oluyor diyorum.
Kar küreme arabası geçiyordu kanka.
Çok mantıklı bir şey söyledi az önce.
Ah. Ah.
Vallahi ikisi de patladı mı ne?
Ne güzel.
Easy.
Ah dedi ya, sıçtık amına. Mevlana geliyor.
<laughs> Çekiyorum ben abi, adamlar üç kişiyken.
Dört oldu.
Bak bak. Adam üç yüz ping de girdi ama koydu.
B yok. Yine mid gelecek bunlar.
B yok.
Benim sesim geliyor mu şu an?
Geliyor geliyor.
Şu an geliyor. Short var.
Short. Dışarı bakma, flash attım. Üstü. Oha.
Kanka tam. Aynen orada.
Güzel vurdu.
Kanka upper sağ iki.
Lan.
Ne koyayım, o neydi? Oy.
Amına koyayım o.
Arkala lan, arkala artık, arkala. Bak ya. Lan kutunun da utanık.
Bunda kulak yok ha. Kulak yok bunda. Bence.
Bak.
Duymadılar kanka.
Do not see man. Headshot diyecek diyorum ben. Adam da A'ya vurdu.
Adam daha yeni almış hesabı lan.
Oğuzhan üç kişi mi diyordun?
Evet.
beş mi oldu? Ananı.
Az önce çektik mi? Ne o para şundaki? Oğlum zırhsız oynuyor bu ya.
Ben çektim. <laughs> Gördüm.
Zırhsız oynuyor şu ya.
Ben nasıl olsa üç kişiler diye zırh şey e, aldım her şeyi.
Amına havuz sokayım.
Dark, dark.
Çalkalaya çalkalaya mayalıyım. Bu ne ya?
Maşallah.
Be clear.
Onlar düştü mü?
Orada bir yan
Yok düşmemiş. Düşmemiş.
Aa, short'a bakmadım ona göre.
Abi kanka bakmıyor musun?
vurdu mu oğlum?
Three, three, three. Don't look.
Evet, ben vurdum bak.
Ha, bir de flash geldi, bir de yanıcı geldi.
Short. Can you check short?
Ya oğlum niye hepiniz longa gidiyorsunuz ya?
Ama sanırım e, T'de adam.
Ben silah almaya geliyorum da.
Kanka şey de al, defuser da al onu.
Aha.
T'deler.
Short var sanırım.
Duvarın arkasına gideyim de T'ye bak.
Mid'e sis attılar.
Bizim adam short bakıyor.
Aa, T'den sanırım B'ye geçecek bunlar ya.
T'ye bak.
Tamam.
Kanka bir long var.
Double door'lar. Aç dürbünü bekle.
Geliyor long.
Aç dürbünü bekle.
Ama ya mala döndüm bir sağ bir sol.
Bekliyorum.
Bir tane şeyde var.
Sor sor.
Upper solda var. Long gelecek. Short dikkat.
Short mu?
He, bakan yok çünkü.
Hasan sen short, long mu kesen? Sen long kes, ben short keseyim abi.
Bunun adam midde öldü kanka. Bir B
Ha, bomba.
Ben B'ye dönüyorum.
Ne bak.
Bir aşağı atlasın. Amına.
Ebesinin.
Biri midde ama ya. Altına yani.
Hmm.
Aa, koş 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 baby baby.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel. Hadi alırsınız oğlum da.
Kanka aynı anda gidelim. Ben cama doğru gidiyorum.
bir, iki, üç.
Gir.
Güldü bile lan. Çöz sen çöz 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 çöz.
<laughs> Lan havuzda lan.
Aa, şeyde arkanda arkanda.
Havuzda havuzda
Sağında aynen.
Tek sağ sağ.
havuzda otuz canı var otuz.
Tamam.
Çöz kanka. Sonra da şey A W P'yi alsana Hasan ya.
Yine düştü bunlar.
Yine düştü ya.
Ne güzel.
Bir daha bir daha tek soloda
Bir daha alacak.
Lan.
Bir de diğeri için alacak.
sana kanka. Hı. Abi yine mi tek solo?
Almadı lan.
Tek, tek alıyor kanka.
Almadı iyi. Atayım. Ne istiyorsun?
Yok yok para var.
Ben A U K alıyorum ya.
Av.
Başlatıcı kodon. Dark. Helalsin abi.
Bomba düştü sanırım oraya.
Bunlar mı?
Short bakmadım.
You go B.
Ya T'de var.
Kaan sikim ölmedi.
Oğlum kanka.
Lan.
Evet ya.
Sen olmazsın ama
Kanka saçma mı? Öldün mü?
A P yok muydu oğlum?
Yok saçma.
Güzel.
<laughs> Bir git baktım nereye gidecek diye ben attım.
Kim attı onu?
Ya.
Oğuz at Oğuz.
Şu bir ölsün de. B'de lan bunlar kesin. Alo, B'ye kim bakıyor? Ben mi bakıyorum?
Kimse bak.
Ben döndüm.
B kendi kendine bakıyor kanka.
B, B. Büyük ihtimal B.
Bekle amına koyayım. Bekle.
Lan oğlum pingi kaç lan bunun? Ne ara sıktın bir daha ikinciye döndün?
Oyna oyna hızlı oyna. A W P var çünkü. Bizimki de geliyor. Bir.
Lan
Vurdum ya. doksan sekiz lan, doksan sekiz lan. doksan sekiz.
arkadan.
Şaka gibi ya.
Buna aynı internete bağlı bu ikisi. What the fuck are you doing ha?
What the fuck are you doing?
Lan doksan sekiz ne ya? Silah çekiyorum.
Hile.
Adam mermi, mermi saptırma hilesi bulmuş demek.
Adamlar üç kişi dövüyor ya lan.
Hasar azaltıcı hile <laughs> bulmuş.
Var.
Ya şunları üç kişi indirmeyin ya.
Bomba düştü. Aa, middiler. Mid. Upper sol.
You go mid.
Bombayı aldık. Long gidecek sanırım.
Çocuğu var, araba araba.
Long'dalar.
Abi siktir git.
Bir daha var. Aynı yerde bir daha var.
A W P A W P. T-Base tarafında.
Alır mıyım lan sence?
Ananı satayım. Bana sıktı az önce.
Vurdum. Vurdum.
Çok iyi.
Elinize sağlık. Hadi ikinci el.
Nerede aşağı sakallı.
Efendim? Ha, ben yedim ondan. Gerek yok. Tamam, sağ ol.
Neyin rozeti lan?
Bergamot'u mu?
Long açsana.
Tamam, sağ ol. Ne yapıyoruz?
Long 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 long. Bombayı al. Arkadaki kişi bombayı al. Turuncu bombayı al. Turuncu.
O bombayı atan elini ayağını kol.
Ben attım. Geri attım ama.
Öpeyim. Niye yere atıyorsun kardeşim? Birincisini at.
Bana ne yapayım?
Side. Side.
Lan üstüme at.
Geri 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 geri.
Bir de şey C T var.
Aynen. Neyse bakmıyorum.
Ben long'a gidiyorum ama.
Bomba Sen longa git kanka. Sen longa.
Geliyor, City geliyor, City geliyor.
Short'a bakıyorsan ananı oğlum bu nasıl ölüş?
Kanka short geliyor. Aşırı derecede fena vurdu.
<laughs> Bok gibi yapmışlar amına.
Amına koyayım, böyle bir şey olamaz. Kanka. Oğuz short kanka.
One short one city.
Oraya bakma kanka Oğuz.
Oğlum bu ne ya?
Ya amına koyayım ya.
Short'a bakmayın. Short'a bakma, bakma, bakma. Gördü seni.
Tamam short'ta.
Tamam.
Vurdum bir tane.
Vurdu. Batuhan bir çık. Arabaya bakacak şu an.
Geçti.
Geçmiş.
Geçti sayda geçti.
Bakma.
Bir can.
Tamam bakmayın. Gözünü seveyim. Alır.
Kanka fena fena
Ölmüyor amına koyayım.
Zıpla vur.
fena
Zıpla vur.
Kanka adam ölmüyor la.
Bir iki mermi boyu da buldum.
Dur lan dur. Tek nine var.
Çok güzel vuruyor.
E yapak.
B yakın B B.
Senin için P doksan aldım. Ama flash'ım yok. Sisim var.
Ben de aldım.
Lan bu bergamot ne güzel kokuyormuş ya.
Bergamot ne lan?
Ben de yeni yiyorum.
Bir Ice Tea için içtim onu.
Didi satar diyor oğlum. Şu an orijin orijinalini içiyorum ama.
Ben short diyorum. Ne yapıyor? Cinselliği mi arttırıyor?
Aynen aynen kanka <laughs> aynen.
Başka var mı smoke atmaya?
Ben de atayım dur. Ben de attım. Çekil. Heh.
Tamam tamam.
Alt tünel.
Tamam.
Tunnel.
Ben short'ta. Allah aşkına yürü git ya. İzliyor oğlum. Ya da şansa geldi.
Nasıl olsa birinciyim. Oynayın. Oynayın amına koduklar.
Maç çöp bitti.
Alt.
Sana, sana mı attım lan ben el bombasını? <laughs>
Alıştınız.
Aynen.
Disney Plus Türkiye'ye geliyormuş.
Kanka short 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 yap. Şeyde yolları smoke'layın.
Tamam kapı bende.
Short short short.
Short short short. But you can check long maybe.
Açacağım üstten bekle.
Uğraşacağım oğlum, adam dibimde zaten.
O flash'ı kim attı? Onu kim attı önüme?
Öldü mü?
Bembeyaz.
Amına koyayım, ben de yanlış attım ya.
Lan ben, ben,
Kafama tüküreyim.
bence dönebiliriz yani. Yol yakın.
Bombayı al da.
Bombayı bombayı ne yapak kanka öyle.
Flash attım, bakma bakma. Bu bizden değilmiş zaten. Bırak onu.
Lan bomba hemen bitti lan. Bunu al kaç kaç
Kanka
Dön B'ye dön, B'ye
kaç.
dön al.
dön.
Oğlum A boşaldı, nereye kaçıyor?
Gelme gelme. <laughs>
Ananıza koyayım ya.
Oğlum A boş, niye B dönüyorsunuz?
Adamlar üç kişi ya. üç. Nasıl matematik?
Bu yaşanmadan.
Yaz yaz report yaz.
Bak bu sağır müptezel de kesin onu duymamışlar.
Amına koyayım tek yedi.
Ya oğlum bak ne olur kaybetmeyelim şu oyunu. Ağır taşak konusu olur. Long kaç long long. Long kaç abi.
Long long long.
Ya Allah aşkına. Ba- bahaneye bak. <laughs>
Aynen. Sanki amına kodumun Avrupalılarına para harcamak çok zor bu oyunda.
Aynen aynen.
Orospu çocuğu baban sana on dolar para verse oyunun yarısını satın alıyor.
iki A var. iki A var. Orada önümüzde önümüzde biri.
Bu hile, bu hile, bu hile, bu hile. Beni kafamdan vurduysa hile.
Sight'ta sight'ta. Tamam yürü. Hile öldü, tamam, sıkıntı yok.
İyice C P ayarladım. Abi at. Ölme lan bir şey.
Yenilmemiz yok mu? <laughs> üç kişiye. Gergedan daşşanı iyi. <laughs>
Kesin ölecek ama. Nedir?
Canı yok, canı yok. <laughs> Ama
Aynen amına koduklar.
Nereden öldü lan?
Canı yoktu.
şimdi alt tünel, aman alt tünel demiş.
Alt tünel mi?
City'ydi.
<laughs>
Ama canı yoktu Tungacım.
Kanka otuz vurdum.
otuz vurdum, bayağı canı yokmuş.
Oğlum en azından yüz değil canı yani.
Gelin ben <laughs>
Çıtır, çıtır hasarlı. <laughs> Çıtır hasarlı.
B var. B var, B var, B var.
Taklası yok.
akrabadan altmış kumaş var.
Gel oğlum.
Şeyim yok benim, flash'ım yok.
Alo yapalım. Dayı gibi alo yapalım.
Bombayı ben bombayı.
Flash yok, flash yok, flash yok, flash yok.
Alo.
<laughs> Yap yap ne yapacağım yani.
Alo. Ana. Gelmeyin gelmeyin buraya. Boklar çıkıyor.
Dön dön.
<laughs> Hepsi burada oğlum, hepsi burada.
Ya da dönme.
Arkadaşlar gelmeyin. Ben bugün boka çıktı.
<laughs> Aynen.
Lan oğlum şu tünele baksın biri.
Oğlum. O duran kişi kimse ağır yatırmadan sikerim bak onu.
Çekilin de.
Lan.
Ölmedi, ölmedi. Şarjör boşalttı. Kapı da sağda.
Öbür kavat tüneldedir.
Ha.
Easy.
Aman koyayım. Dur lan dur.
Ha.
Az önce gördün olayları.
<laughs>
İyi dedin, o altı yedi oynuyor ama. üç ikiye karşı oynuyor.
Olabilir yani. Biri hile ama.
Smoke al, smoke al, short'tan açalım.
Aynen hile on kişi olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Hilenin on kişiye eşit olduğu gerçeğini.
Ama çok kötü şey oluyor bak.
bir, B bir, B iki.
B'ye mi gitsek lan?
Jojo, Jojo, Jojo'yu deldiler.
Vurma ananı sikerim, vurma.
Elek gibi deldiler ama.
<laughs> Al, yürü yürü yürü.
Bas bas bas, buranın amına koyarım bak.
Durma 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 durma.
Buranın amına koyarım.
Adam burada.
Ama niye atıyor?
Abi o...
Manyak mısın? Niye atıyor?
A- Adam burada, adam burada.
<laughs> Bu nasıl bir el lan?
Aa yanıyor.
Kardeşim vurmaya çalıştım.
Adam yanıyor. Short'ta adam.
Ben niye duymuyorum? Yazıyorum abi.
Cana bak, cana bak, cana cana.
Aa. Ya aman.
Oğuzhan'ı vurabilir miyim?
B'ye bassana. B bas. B bas. B bas. Seri hızlı.
Ya ne ciddiye aldın ya. Amına koyduğumun Avrupalı süt bebesi. Git ananın memeni.
Kanka oyunu yeni almış daha yeni işte. Daha ilk defa hile dediler belki buna. Dur hele. <laughs>
Git anayın memesini emsen geri zekalı Avrupalı. Aşağılık Hint Avrupalı.
Oğlum kim attı onu? Önüme attı bak. Kapı da kapı. Yo. Attı.
Var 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 var. Var.
Üstten bakak gel gel. Üstten bakak.
Yok lan yakın yakın biri. Tüneli görmüyorum ben smoke'tan. Şu an tamam görüyorum şu an.
Dürbünü açıp dışarı çıkan kafama tüküreyim ben.
Kim sıktı onu?
Tünel mi gördüm lan?
Kapıda.
Biri bana sıktı ya bir yere.
<laughs> Tünelde bir silüet gördüm ama <laughs> ne olduğunu bilmiyorum.
Dur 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 bir dakika kanka bir dakika da ses yapalım.
Gördüm sanki.
Lan.
Bak bak.
<laughs> Oy. Jojo.
Beni gören oldu mu?
Gördüm.
<laughs>
Bu tasa daha bitti ya.
Beni harbiden harbiden artık küfür edeceğim.
Kapıyı.
Adamı tokadı bir çaldı Jojo. <laughs>
Oğlum kasada düşmez oldu ya aman.
Evet, aha.
Ben birinci miyim lan yoksa?
O adı.
Yok değilmiş. Bir ara birinciydim de sonra faydasını göremedim bıraktım.
Bak yol oluyor.
Elinize sağlık. Güzel maçtı.
İyi ben de kaçayım o zaman.